Her zaman hazırız, görev bizim işimiz. Geliyoruz yavaştan sessiz sessiz. Rakibimiz çok tabi olamaz biz gibi. Kamil Koç bura zirvenin sesi. Geliyor yolcumuz, bagajını alalım. Aman efendim kuponu unutmayalım. Varsa bir sorunuz akla takılmasın. İsteğiniz emirdir söyleyin yapalım. Çok güzel ortam, biz bir aileyiz. Saygıda kusur yok biz de böyleyiz. Yaz kış demeden tüm illeri gezeriz. Türkiye'nin her yerini biz iyi biliriz. Arada bir eğitim, arada bir dinlen, arada gez dolaş, arada bir eğlen. Kamil Koç burası her şey çok güzel. 90 yıllık yol arkadaşım o. Bize her yer Kamil Koç. Evinde hisset Kamil Koç. Rahatına bak sen Kamil Koç. Ey 90 yıllık yol arkadaşım o. Kamil Koç ayrıcalık. Kamil Koç ayrıcalık. Kamil Koç ayrıcalık. Ey 90 yıllık yol arkadaşım. Otelime geldim biraz dinleneyim. Akşama sefere hazırlanıp gideyim. Amirim merhaba yine ben geldim. Seferimi öğrenip aracıma bineyim. Merhaba efendim hoş geldiniz. Sıcak soğuk ikram siz ne içersiniz? Hepsi bir arada tatlı ve tuzlu. Az da tebessüm çok güzel oldu. Yolcular mutlu hepsi çok klas. İstanbul Ankara durma devam gaz. Varsa isteğiniz yukarıdaki ikaz. Buyurun efendim geldim son gaz. Huzuru ve güveni getirdik bir araya. Kalite ve konforu ekledik sonra. Sektörde bizden iyisi olamaz ki asla. Kamil Koç bak bu işte marka. Bize her yer Kamil Koç. Evinde hisset Kamil Koç. Rahatına bak sen Kamil Koç. Ey 90 yıllık yol arkadaşım o. Kamil Koç ayrıcalık. Kamil Koç ayrıcalık. Kamil Koç ayrıcalık. Ey 90 yıllık yol arkadaşım o. Evinde hisset Kamil Koç. Bize her yer Kamil Koç. Rahatına bak sen Kamil Koç. Ey 90 yıllık yol arkadaşım o.
Kamil Koç ayrıcalık. Kamil Koç ayrıcalık. Kamil Koç ayrıcalık. Ey 90 yıllık yol arkadaşım o. Kamil Koç ayrıcalık. Kamil Koç ayrıcalık. Kamil Koç ayrıcalık. Ey 90 yıllık yol arkadaşım o.
O. O. Kamil Koç. Kamil Koç. Kamil Koç. Kamil Koç. Kamil Koç.
Evinde gibi. Bize her yer Kamil Koç.
Kamil Koç 90 yıllık yol arkadaşı.
90 yıllık yol arkadaşım.